Uzak Doğu'dan esintiler. Orta Asya ve Çin'den haberler, kültürel etkinlikler, tarih ve sosyal bilgiler bu programda. Uzak Doğu'dan esintiler. Uzak Doğu'dan esintiler başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyiciler. Türkiye ile Çin arasında gidip gelen şair, yazar, seyyah ve devlet adamlarının sayısı maalesef çok fazla değil. Ancak yine de bu alanda çok değerli çalışmalar var. Bu programda yirminci yüzyılın başında Çin'e gelen, Donbey'den yani Kuzeydoğu'dan güneydeki kantona tüm ülkeyi kat eden, yerel halkla yakın ilişki kurup ilginç tespitler yapan sıra dışı bir seyyahı tanıtacağız. Üstelik bu kişi pek çok Çinliye bile nasip olmayan bir şeyi gerçekleştirmiş. Abdülreşit İbrahim eski Beijing surları üzerinde yürümüş ilk ve tek Türk olabilir. Önce bu ilginç adamı biraz tanıyalım. Rusya Türklerinden olan Abdülreşit İbrahim bin sekiz yüz elli yılında Tobolsk vilayetinde doğdu. Rusya'daki Müslümanlar arasında sayılan bir isimdi. Dergiler çıkardı, yazılar yazdı. Bu süreçte İstanbul'dan sürekli destek alıyordu. Rusya'daki çalışmalarından dolayı bu ülkeden uzaklaştırıldı. bin sekiz yüz doksan yedi yılında Japonya'ya gitti, orada İslam'ı tanıttı. Bu tarihten sonra Japonya onun için özel bir çalışma alanı oldu. Kore ve Çin'e gelmesi de bu vesileyle olmuştur. Yolculukları sırasında hep notlar aldı, daha sonra bu notlar kitaplaştırıldı. yirminci asrın başlarında Alemi İslam ve Japonya'da İslamiyet'in yayılması, Abdülreşit İbrahim'in Japonya, Kore ve Çin hatıraları bu kitapta toplanmış. Abdülreşit İbrahim Çin'de birçok kent gezip görmüş. Ancak bu ülkenin bütün vilayetlerini görmeye bir ömür yetmeyeceğini belirtiyor. Şöyle yazmış: Çin vilayetlerini tamamıyla gezmek, öğrenmek için senelerce ömür, yüz binlerce para harcamak lazım. Yazılacak olursa ciltlerle kitap yazmak icap eder. Abdülreşit İbrahim bin dokuz yüz dokuz yılının Temmuz ayında Beijing'de bulunduğunu not ediyor. Kitapta Beijing bahsi şöyle başlıyor. Dünyanın en eski beldelerinden olup medeniyetin en eski numunelerindendir. Bu ifadeye bakılırsa yazar kentin uzun tarihine ve işlevlerine vakıf görünüyor. Çinlilerin o dönemde kenti Piçin dediklerini not ediyor. Muhtemelen Beijing sesi bu şekilde aklında kalmış. Abdülreşit İbrahim eski bir kentle karşılaştığını, tramvay, kaldırım, elektrik göremediğini not ediyor. Ancak buna rağmen Şark'ta kentlerin anası demeye layıktır diyor. Kentin o dönemi nüfusunu bir milyon olarak belirtiyor. Pekin'de ilginç bir şey varsa o da şehri kuşatan surlardır diye yazmış. Eski Beijing'in en önemli simgelerinden ve güzelliklerinden biri kent surlarıydı. Savaşlardan ve işgallerden kurtulan bu surların büyük bölümü maalesef barış döneminde yolları genişletme projeleri nedeniyle yıkıldı. Bugün Beijing'de kapıların sadece adları var. Abdülreşit İbrahim bu surlarda yürümüş, eski kapılardan geçmiş. Surların Beijing'e nasıl hususi bir karakter verdiğini şöyle anlatıyor.
Çin hükümetinin payitahtı ve saltanat merkezi olan bu belde pek eski bir belde olduğundan burada yeni hayat tarzından hiçbir şey yoktur. Burada hayrete değer yalnız bir şey varsa o da şehri kuşatan surlardır. Bu sur asıl şehrin ziyneti ve güzelliğidir. Sur tamamıyla kare şeklinde olup bir tarafı beş kilometreden biraz fazladır. Tamamı dört duvar çepeçevre yirmi bir buçuk kilometre tahmin etmiştim. Surun üstten genişliği yirmi bir adımdır. Yüksekliği ise otuz metre kadar tahmin olunur. Bu sur beldenin büyük bir kısmını kuşatmış. Bundan beş yüz sene önce Çinliler tarafından yapılmış bir surdur. Her kapı yanında surun üst tarafına çıkacak yollar var. Gerektiğinde hayvanla da çıkılır. Surun üst kısmında her kapı üzerinde ve dört burcunda gayet büyük üçer beşer katlı askeri kışlalar vardır ki sura ayrıca bir güzellik veriyor. Pekin'i seyretmek için caddelerde dolaşmaya pek hacet yoktur. Belki bu surun üstündeki bir merkezden gider de tamamen şehri gezerek yine aynı noktaya gelirse şehir içinde görülmemiş bir cadde ve sokak kalmaz. Zira sur şehirde bulunan en yüksek evlerden daha yüksektir. Bu surun içindeki şehre Eski Pekin derler. Biz bugün Xi'an, Nanjing ve Datong'da olduğu gibi surların üzerinde dolaşarak Beijing'i seyretme şansına sahip değiliz. Surun içindeki eski Beijing çoktan dev bir kente dönüşerek çevresindeki diğer kentleri yutma noktasına geldi. Abdüreşit İbrahim Beijing'e geldiğinde çıkmaz sokaklar, iki insanın yan yana geçemeyeceği yollar ve bataklıklar gördüğünü not ediyor. Yağmur yağdığında yollarda yürümek mümkün değil diyor. Abdüreşit İbrahim'in Beijing'de bulunduğu günler, Avrupalı devletlerin Beijing'de sarayları ve parkları yağmaladıkları günlerin hemen peşine denk geliyor. Dolayısıyla Abdüreşit İbrahim'in hatıratında bu yağmanın izlerine dair tespitler çok fazla. Abdüreşit İbrahim özellikle gözlem evine girdiğinde gördüğü manzarayı çok detaylı not ediyor. Almanların buraya çok büyük zarar verdiklerini, birçok aleti çalıp götürdüklerini yazıyor. Eski Pekin'i sokak sokak, ev ev dolaşarak yağmaladılar. Cennet gibi sarayları yaktılar. Ne kadar kıymetli eser varsa alıp götürdüler, diyor. Abdüreşit İbrahim'in Rusya Türk'ü olduğunu söylemiştik. Kendisi bir gün Petersburg'da bulunduğu sırada bir Rus subayının evinde Çin'den gelmiş altı yüz parça değerli eser gördüğünü, bu subayın bu eserleri satmak istediğini belirtiyor ve ekliyor. Kıyas etmeli. Yalnız bir Rus subayı bu kadar eşya aşırabilmiş, generali, kumandanları ne kadar aşırabilmiştir düşünmeli. Abdüreşit İbrahim o dönemde Beijing'de çıkan gazete ve dergilere dair bilgiler de veriyor. Muhammed Salih isimli Müslüman bir Çinlinin çıkardığı Aykobav gazetesinin on dört bin kadar okuyucusu olduğunu not ediyor. Kentte ayrıca Rus, İngiliz ve Japon yanlısı gazeteler bulunduğunu ama bunların nispeten az okuru olduğunu söylüyor. O günlerde her yerde Japon mallarının boykot edildiğini belirtiyor. Abdüreşit İbrahim'in çalışması alemi İslam olduğu için gittiği her yerde öncelikle Müslümanların yaşamlarına odaklanmış.
Çin kentlerinde önce Müslüman mahallelerine gitmiş, oralarda kalmış. Çinli Müslümanlar kendisine çevirmenlik yapmış. Birçok Çinli din adamıyla görüşmüş, çoğuyla Arapça iletişim kurmuş. Beijing'de Niujie'de Wang Guan adlı bir müftüyle uzun sohbetleri olmuş. Abdülreşit İbrahim'in anlatımına göre bu müftü İstanbul'da Sultan Abdülhamit'le görüşmüş ve kendilerinde din eğitimi zayıf olduğu için sultanın camilerine hoca göndermesini talep etmiş. Bunun üzerine Sultan Niujie'deki camiye iki hoca göndermiş. Hatıratın tamamında o dönem Çin'in siyasi ve sosyal durumu ve ülkenin geleceğiyle ilgili tespitler de var. Yaptığı tespitler bazen şaşırtıcı derecede yerinde, bazı konularda ise yüzeysel. Ancak o yılların koşulları düşünüldüğünde Abdülreşit İbrahim'in çok önemli bir iş yaptığı görülüyor. Tarihte iç içe yaşamış iki toplumun günümüzde de birbirini daha iyi tanımasına ve anlamasına ihtiyaç var. Bir sonraki programımızda buluşmak üzere, hoşça kalın.
Uzak Doğu'dan Esintiler sona erdi.